Merhaba sevgili öğrenciler, Panda Pen'e hoş geldiniz. Dördüncü sınıflar için sosyal bilgiler ikinci dönem birinci yazılı çalışması yapacağız. Hep birlikte başlayalım. Birinci bölümümüz şu şekilde boşluk doldurmalarımız var. Yukarıdaki kelimeleri boşluklara yerleştireceğiz arkadaşlar. Ee, fazla e, iki tane kelimemiz var. Bakalım hangileri fazla olacak. Bir kimsenin geçimini sağlamak için yaptığı sürekli iş onun neyidir? Mesleğidir arkadaşlar. Atıkların tekrar geri kazandırılmasına geri dönüşüm denir. Yeni bir buluş ortaya koyarak yeni bir ürün meydana getiren kimseye mucit denir. Dayanıklı tüketim mallarını alırken nokta nokta belgesinin olmasına dikkat edilmelidir. Yani garanti belgesinin olmasına dikkat edilmelidir. Satın aldığımız ürünlerde bir sorunla karşılaştığımızda kullanabileceğimiz haklara tüketici hakları denir. Mal ve hizmetleri satın alıp kullanan kimselere tüketici denir. Her alışverişten sonra fiş ya da fatura almalıyız. Parayı doğru kullanmak için yapılan gelir ve gider planına bütçe denir. Yaşamımız için gerekli olan ve yokluğunda sıkıntı çektiğimiz ihtiyaçlarımız temel ihtiyaçlardır. Aldığımız besin maddelerinin son kullanma tarihine mutlaka bakmalıyız. Evet sevgili arkadaşlar, sosyal ihtiyaçlar ve deprem açıkta kaldı. Diğerlerini yerleştirdik. İlk bölümümüzü tamamladık. İkinci bölümümüze geçebiliriz. Aşağıdakilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara olanların başına Y harfi yazınız. Meteoroloji atmosferdeki hava olaylarını inceleyen bilimdir. Evet, doğrudur. Aile bütçesi hazırlarken sosyal ihtiyaçlarımıza öncelik vermeliyiz. Yanlıştır. Sosyal ihtiyaçlarımıza değil, temel ihtiyaçlarımıza öncelik vermeliyiz. Ambalajlı gıda ürünlerinde üretim ve son kullanma tarihlerine bakmalıyız. Tabii ki doğru bir bilgidir. En pahalı mal en kaliteli maldır. Bu yüzden her zaman en pahalı olan ürünü almalıyız. Tabii ki yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Çığ, sel, erozyon gibi doğal afetleri önlemek için ağaçlandırma yapılmalıdır. Doğru bir bilgidir. İnternet doğru kullanılırsa bilgiye ulaşmada kolaylık sağlar. Evet, tabii ki. Doğru bir bilgidir. Son kullanma tarihi geçmiş ürünler insan sağlığını olumsuz etkiler. Tabii ki olumsuz etkiler, doğru bir bilgidir. İsteklerimiz temel ihtiyaçlarımızdan önce gelir. Yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Temel ihtiyaçlarımız her zaman önceliklidir. Doğal kaynaklar hiç tükenmez. Bu nedenle tasarrufa gerek yoktur. Tabii ki yanlış bir bilgidir. Doğal kaynaklarımız da tükenebilir.
B bölümümüzü tamamladık arkadaşlar. C bölümümüze geçebiliriz. Verilen kelimeleri anlamları ile eşleştiriniz demiş. Cümlelerimizden başlayalım. Atıkların tekrar geri kazandırılmasıdır. Nedir bu arkadaşlar? Geri dönüşüm. Herhangi bir yerde bir günde meydana gelen hava olayıdır. Bu nedir? Hava durumu. Buraya da dört yazıyoruz. Bir yerin kuş bakışı görünüşünün ana hatlarıyla ölçülmeden kaba taslak çizimidir. Buna kroki diyoruz arkadaşlar. Bir yazıyoruz buraya da. Dik yamaçlarda biriken kar kütlesinin düşmesidir. Bu da çığ felaketidir. iki yazdık buraya da. Çevremizdeki fabrikalar, köprüler, binalar gibi insanlar tarafından yapılanlardır. Bunlar beşeri unsurdur arkadaşlar. Beşeri unsur. Buraya da beş yazdık. C bölümümüzü tamamladık. Geçebiliriz arkadaşlar. D bölümümüze bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin başındaki yay araç, ayraçlarının içine istek ya da ihtiyaç yazınız demiş. Bisikleti bozulan Ali'nin babasından yeni bir bisiklet almasını istemesi bu istektir arkadaşlar. Ayakkabısı yırtılan Ali'nin yeni bir ayakkabı alınmasını istemesi bu ihtiyaçtır. Çünkü ayakkabısı yırtılmış. Kirada oturan Ali ve ailesinin kendilerine ev almayı istemesi bu da ihtiyaçtır arkadaşlar. Ev, barınma ihtiyacı. Parkta uçan balon gören Canan'ın annesinden uçan balon almasını istemesi bu istektir. Sağlıklı beslenmek isteyen Mehmet ve ailesinin haftada bir defa balık yemek istemeleri bu da ihtiyaçtır. Beslenme ihtiyacıdır arkadaşlar. D bölümümüzde bu şekilde tamamladıktan sonra diğer bölümümüze geçebiliriz. Kelimeleri kullanım alanlarına göre sıralayınız. Kelimelerimize bakalım arkadaşlar. Röntgen cihazı, ev telefonu, tren, fotokopi makinesi, uçak, mikroskop, cep telefonu, bilgisayar, akıllı tahta, tramvay, stetoskop, televizyon. Şimdi eğitim, ulaşım, iletişim, sağlık dört bölüme ayrılmış. Röntgen cihazından başlayalım. Röntgen cihazı sağlığa giriyor arkadaşlar. Ev telefonu, iletişim, tren, ulaşım, fotokopi makinesi, eğitim, uçak, ulaşım, mikroskop, sağlık, eğitim de olabilir tabii ki. Cep telefonu, iletişim, bilgisayar. Bilgisayar hem iletişim hem eğitim alanında kullanılıyor arkadaşlar. O yüzden ikisini de yazdım. Akıllı tahta, eğitim, tramvay, ulaşım, steteskop, sağlık, televizyon, iletişim. E bölümümüzü de bu şekilde tamamladıktan sonra çoktan seçmeli sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz şu şekilde. Yukarıda verilen tanımlar sırasıyla hangisine aittir? Toplumun ihtiyacı olan ürünleri sağlamak üzere yapılan çalışmadır. Ürünlerin tüketiciye sunulmak üzere ilgili mağazalara götürülmesidir. Ürünün satın alınması işlemidir. Şimdi birinci cümlemiz toplumun ihtiyacı olan ürünleri sağlamak üzere yapılan çalışma üretimdir arkadaşlar. Ürünün mağazalara götürülmesi de dağıtımdır. Ürünün satın alınması ise tüketimdir. Yani D seçeneğimiz doğru oluyor arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. İşaretin anlamı nedir? A. Yeşili koru. B. Yeşil oku izle. C. T S E damgası. D. Geri dönüşüm. Evet, hepinizin de bildiği gibi görselimiz geri dönüşümdür. Üçüncü sorumuza geçebiliriz. Bilinçli tüketici aşağıdakilerden hangisini yapmaz? Dikkat edelim. Sınavda da dikkat edelim. Yapmaz. Yapmazın altı çizili ve kırmızıyla yazılmış. İsraf etmez. Evet, etmez. Bütçeye uygun davranır. Davranır. Alışverişte fiş fatura almaz. Alır olması gerekiyordu. Evet, yapmaz sorumuzun cevabı bu oluyor. Standartlara uygun ürünler alır. Evet, doğrudur ama C seçeneği yanlıştır. Alır. Bilinçli tüketici fiş ya da fatura mutlaka alır. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Faruk'un hangisini yaptığı söylenemez. Söylenemez demiş yine. Kırmızıyla yazılmış, altı çizili, dikkat edelim. İlkokul ikinci sınıfa giden Faruk bakkaldan aldığı çikolatanın ambalajını inceliyor. A. Ambalajın sağlam olup olmadığını kontrol ediyor. Evet. Çikolatanın içerdiği besin değerlerine bakıyor. Evet, olabilir. Son kullanma tarihine bakıyor. O da olur. Garanti belgesinin geçerliliğine bakıyor. Hayır, çikolatada garanti belgesi olmaz arkadaşlar. Cevabımız D'dir. Ülkemizin hayvancılıkla geçimini sağlayan bir bölgesinde hayvan hastalıkları görülmektedir. Bu bölgemizin ihtiyacı olan meslek aşağıdakilerden hangisidir? A. Doktor, B. Hemşire, C. Hasta bakıcı, D. Veteriner. Tabii ki ben sizin veteriner dediğinizi duydum bile. D yazdık. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yön bulma yollarından biri değildir? Değildir demiş. Dikkat edelim. Ayın hareketleri, pusula, kutup yıldızı, karınca yuvaları. Arkadaşlar pusula, kutup yıldızı, karınca yuvalarından bakıp yönümüzü bulabiliriz. Ama ayın hareketlerinden yönümüzü bulamayız. O yüzden A seçeneğimiz doğru oluyor.
Yedinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi teknolojik gelişmelerin olumsuz etkilerinden birisidir? Olumsuz etkisi diyor. A. Hayatı kolaylaştırması, bu olumlu bir etkisi. Zaman kazandırması, bu da olumlu bir etkisi. Çevre kirliliği, evet bu olumsuz bir etki. Çeşitli ihtiyaçlarımızı karşılaması, bu da olumlu bir etkisi. Ama C seçeneği olumsuz etkilerinden birisidir oluyor. Geçelim sekizinci sorumuza. Aşağıdaki öğrencilerin hangisi teknolojik gelişmeleri bilinçli olarak kullanmaktadır? A. Emre telefonda gerektiği kadar konuşur. Evet, bilinçli kullanıyor. B. İrem bütün gün televizyon izler. Bu bilinçsiz kullanma. Seda bilgisayarda saatlerce oyun oynar. Bu da bilinçsiz kullanma. Hale tabletinde çok vakit harcar. Bu da bilinçsiz kullanma. Evet, Emre telefonda gerektiği kadar konuşur. Bu bilinçli olarak kullanmaktır arkadaşlar. Geçelim diğer bir sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi teknolojinin gelişmesinin olumlu bir etkisi değildir? Olumlu bir etkisi değildir demiş. Dikkat edelim. A. İşlerimizi daha kısa bir sürede yapmamızı sağlamışlardır. Evet, doğru. Hayatımızı kolaylaştırmışlardır. Doğru. Teknolojik aletleri çok kullanmak sağlığımıza zarar vermiştir. Evet. E, sağlığımıza zarar vermiştir e, ve olumlu bir etki değildir. Olumsuz bir etkidir. Zamandan tasarruf yapmamızı sağlamıştır. Evet. Bu da doğru. O zaman B seçeneğimiz yanlış oluyor arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Beren okuldan eve dönerken annesinin sabah söylediği yoğurdu alarak eve geliyor. Ancak annesi yoğurdun son kullanma tarihinin geçtiğini görüyor. Bu durumda Beren ve annesi öncelikle ne yapmalıdır? A. Yoğurdu çöpe atarak yenisini almalıdır. Yanlıştır. Olmaz böyle bir şey. E, fişiyle birlikte bakkala giderek iade etmelidir. Evet, bu doğrudur. Hemen polise şikayet etmelidir. Polislik bir durum yok. Tüketici Hakları Derneği'ni aramalıdır. Yine e, Tüketici Hakları Derneği aranmalı bir durum yok. Çünkü fişiyle birlikte bakkala giderek iade ederse bu iş çözülür. Aşağıdakilerden hangisi temel ihtiyaçlarımızdan biri değildir? Sosyal ihtiyaçtır diyor yani. Tatil, barınma, giyinme, beslenme. Evet, barınma, giyinme, beslenme temel ihtiyaçtır arkadaşlar. Ama tatil sosyal ihtiyaçtır. O yüzden A seçeneğimiz doğru oluyor. on üçüncü sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki davranışlardan hangisi bilinçli tüketiciye ait olamaz? A. Alışverişten sonra mutlaka fiş veya fatura alır. Olur, bu doğru. Aldığı elektronik ürünü kullanma kılavuzunu ister. Evet, bu da doğru. Reklamda gördüğü ürünü hemen sipariş eder. Tabii ki yanlış. Aldığı ürün hatalı çıkarsa haklarını kullanır. Bu da doğru. O zaman C seçeneğimiz doğru oluyor. Hemen geçiyoruz ve son sorumuzdu bu. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Abone olursanız seviniriz.